Şimdi öz saygınız olmazsa ne olur? Onu söyleyeceğim. Öz saygın olmazsa eğer kendin, koşudan geldim. Kendini karşılaştırmaya başlarsın. Önce yeteneklerinle, sonra mal varlığınla, sonra dış görünüşünle, sonra bildiğin şeylerle, yaptığın şeylerle. Sonra bir bakarsın bazı konularda kendini üstün hissedersin. Ben ondan daha zenginim, ben ondan daha güzelim, ben ondan daha çok çalıştım. Ama hayatta her şeyde kendini üstün hissedemeyeceğin için bazı konularda da aşağıda hissetmeye başlarsın. Ama ben ondan daha güçsüzüm, ben ondan daha şişmanım, ben ondan daha az e, eğitimli bir aileden geliyorum gibi. Bu da otomatik olarak sende yine bir kendine güven zedelemesi oluşturur. Yani kendine karşılaştırmaya başladığın an üstün de hissetsen, düşük de hissetsen bu senin egonu yaralar. O yüzden hayatta hiçbir şekilde kendini kimseyle karşılaştırmaman lazım. Bu öz saygısızlık oluyor. Burada devreye ego giriyor çünkü. Benim, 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 benim dediğin anda senin olanlarla birlikte senin olmayanlar da konunun içine giriyor. O yüzden ne olursa olsun karşılaştırmadan var olmanın yollarını araman lazım. Bu nasıl mümkün? Bir şekilde ya meditasyon yaparak ya da zihninden bu tür düşünceleri aktif olarak atmanın bir yolunu bularak olur. Yani bir şeyleri elde etmek için birilerinden daha üstün ya da aşağıda olduğunu düşünmediğin yeni bir sistem kurman lazım. Ben bu hayatta olduğum için, doğduğum için, yaşama hakkımdan dolayı bu istediğim şeyi elde etmeliyim gibi daha varoluş, varoluşsal bir yerden bakabilirsin. Ben ben olduğum için, ben buna bu kadar çaba sarf ettiğim için, ben bunu bu kadar istediğim için, ben bunun için bu kadar çalıştığım için kendi kendine bir sistem yaratıp o sistem üzerinden de <laughs> devam etmelisin. Yani o zaman bir şeyleri elde edemediğinde ben beceriksizim, ben bunu hak etmiyorum, ben çünkü diğer insanlardan daha aşağıdayım ya da sistem bozuk, onlar işte kendi aralarında işi pişirmişler, ben çok e, imanlı bir insanım, onlar imansız gibi egonu tatmin edecek başka cevaplar bulmazsın yani.